Şu uzun binayı alalım ya. Herkes buradan çıkıp sıkıyor bizi sonra.
Oo.
Evet evet.
Hmm, Kim bizi attı lan?
Adam silah buldu.
Öldük sanki. Lan lan. Lan.
Allah'tan pompalı burada.
Oğlum özelliği özelliği kullanayım derken var ya.
Oyun gitti lan.
Lan tut lan. Oyun var ya ölüyor ha sonra.
Çocuk var ya, Allah'tan pompalı burada. Vuruyordu. Ne oluyor?
Vallahi.
Osman oradan ben de baygın yaptım ha. Üç baygın var orada, oynayalım mı?
Ya kill mil çalıyorlar, ben tilt oluyorum.
Ya oğlum hiçbirinize kıyamıyorum. Ölmeyin.
Help!
Aa oğlum.
Üst katta Osman. Aa dışarı çıktım, şaka mı ya? Ya oyun şaka, dalga mı geçiyorsun?
Galiba burada hepsini öldürdüm burada.
Burada adam varmış. Bu ne alaka lan? Osman Ay Yıldız.
Osman Gültekin sen misin?
<laughs> Osman'ım nereye gider?
Ne oluyor lan?
Aa adam geldi lan. Şurada.
Marked a location.
Aynen orası kalabalık.
Ben şunu fark ettim. Burada durduğun an ölüyorsun. Durmayacaksın.
Biri indi de.
Durmak yok. Saplamaya devam. Kardeş.
Helal. Helal be. İçerisi boş gibi.
Merdivende birisi var.
Hani yok.
Da vardı diyeyim.
Yalancı ya. O da bana mı bomba çekiyor? Öyle bir şey yapıyor.
Neredesin lan O P?
Önümde adam.
Adam burada burada.
I got supplies.
Nasıl patlamıyorsun oradaki hiç bombaya ya?
Buraya ise
Kanka bekle bekle oynuyorum oraya.
Beyler help me.
Buraya gel.
E nerede bu?
Low havadaki. Bir tane pompalı yedi birden.
Havadan adam düşüyor lan. Ne oluyor? Oğlum gözükmüyor adam. İlginç ya. Ya Muro ne bağırıyorsun?
Benim yerim gel. Bura bana basıyorlar şu an.
Sana basıyorlar mı? Sana basana basarım.
Beyler.
He, çok kalabalıklar bura.
Geliyorum lan. Bana
Marked a location.
Burası.
geliyorum.
Ha arkam.
Ya arkamdaki kim kanka?
Bura arkan dört pompalı yedi.
Yapmayın.
Dört pompalı yedi ha.
Arkamdakini vurdun mu? Ben buradan birini vurdum ya.
Vurdum vurdum.
Heh, geldi bak. Ya arka şaka dalga geçiyor ya.
Oğlum ya.
Şaka yapıyor herhalde çocuk. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum. Fazla zamanınızı almayacağım. Merak etmeyin. Bugün sizlere her zaman olduğu gibi Hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Hesap nokta com nokta tr'de P U B G Mobile dahil oynadığınız bütün oyunların app'lerini çok uygun ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle P U B G Mobile U C kısmına hemen bir bakalım fiyatlara. Fiyatlar ekranda da görmüş olduğunuz gibi ben aşağı doğru kaydırıyorum. Hem oyun içine göre hem de diğer sitelere göre çok çok daha uygun ve sitede bir o kadar güvenilir, haberiniz olsun. Ben açıklamalar kısmına ve sabitlenmiş yorumlarda Hesap nokta com nokta tr'nin kayıt olma linkini koyacağım. Siz de oradan kayıt olup siteyi inceleyebilir ve fiyatlar hoşunuza giderse dilediğiniz gibi gönül rahatlığıyla alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Link kesinlikle açıklamalar kısmında olacak. Ayrıca sağ üst kısımda çekilişler kısmında arkadaşlar burada yayıncıların yaptığı çekilişler de mevcut ve buradaki çekilişler sürekli yenileniyor. Haberiniz olsun. O yüzden kesinlikle arkadaşlar Hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olmayı unutmayın. Link açıklamalarda ve sabitlenmiş yorumlarda olacak. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Atsın bahçelerinde.
Vallahi bir aldım. Var galiba, var var.
Geliyorum.
Adamlar info verdi.
Info ver.
Nerede abi, nerede? Info.
Vallahi Tokiler beyler.
Pembiş aracımla geliyorum. Pembiş aracımla geliyorum.
Aa
Gördüm.
Erkek aracım.
gördüm gördüm, burada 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 burada.
Gördüm. Çatıya almaya çalışacağım.
Nasıl görmüyorsun kardeşim?
Ölmezsem. Yok olur mu? Daha
Hayır, havada öldü.
Baydım onu.
Öldü mü lan?
dört bin altmış süper baydım beyler.
Böyle orası bittiyse, orası bittiyse moda gidelim. Mod dolu.
Bilmiyorum bitti mi bitmedi mi?
Küçük mod. Hızlı gelmeniz lazım.
Eyvallah.
Eyvallah.
<laughs> Aynen bizi çağırdılar.
Oo bizi çağırıyorlar. Ha vallahi yeminime Kur'an bizi çağırıyor.
Yeminime Kur'an.
Geldi kardeşim. Karıştı kapattım beyler.
Gelemedim ki.
Oo.
Bak ile çıkıyorlar mı?
Aa adam kaçıyor kaçıyor.
Love o. Owner vur onu. Botluk yapma.
Aldım.
Bir baygın.
Oy, onu da ben vurdum lan.
Yo kimse vurmadı.
Aynen baya bayağı vurdun ha ondan, aferin.
Ha şimdi bitti.
<laughs> Canı birmiş ama.
Ha vurmamışım, headshot atmışım sadece. <laughs>
Marked a location.
Arkada bot var, vurun. Bakın ellemiyorum. Info attım.
Oley, ben vurayım ben vurayım.
Nasıl? Galiba dünyanın sonu geliyor.
Ellemiyorum. Vallahi yeminime yok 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 yok.
Bence vuracak. O yüzden böyle yapıyor.
Sola aa bak bize doğru geliyor. Yok ben vurmayacağım.
Tövbe tövbe tövbe. Pu pu aman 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 pu pu.
Yok yok.
Hadi hadi ben de bıraktım, hadi bak vurun.
Oley be. Bana kaldı, yaşasın.
Ha.
En sevdiğim biliyor musun? Bot vurmak. <laughs>
Oo.
Oha.
Aa adam var lan içeride.
Aha bizi
Değil mi?
Yo.
çağırıyorlar.
Aa,
Kardeşim.
Marked a
İleride bizi çağırıyorlar.
oo açıkta
location.
Orada da
Abi
beyler, bas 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 bas.
adam var.
Canım çok az. Demiştim.
Buggy kaçıyor buggy. Canı bir, canı bir, canı bir.
Buggy nerede?
Helal be. Ara beni.
Marked a
Ya ben
Tamam ev var.
location.
rahat olsana.
Ev var, ev var. Arka ev var.
Dön dön.
Hangisi?
Beyler.
Dön artık.
yakıt yok.
Arka ev. Dön.
Yakıt yakıt. Dönemem artık. Yakıt yok.
Yakıt yok.
Yakıt yok beyler. Galiba yakıt yok.
Dönemem mi? Araba var.
Araç araç araç.
Araba araba araba.
Abi beyler araç.
Lan Osman'a sıkıyormuşum yanlışlıkla. Osman'ı rakip sandım.
Ya o da böyle bir çalma yok ya.
Oğlum ben Osman'a sıkıyormuşum
Vallahi var ya.
Ya
Oğlum.
yanlışlıkla.
kardeşim ben ben Osman'ı bitirmesin diye refleks attım.
<laughs>
Oğlum o değil de ne şoförüm ha. O delikten girmek öyle kolay iş değil.
Ya.
İyisin. Nasıl duymadınız?
Ben önde duydum beyler, buradaydı.
Marked a location.
Evet önde sıkıyor. Aa burada.
Yok yok abi bak arkada gördün.
Marked a location.
Ha? Oo. Lan oğlum yerinde kaldı.
Ne oldu lan, karakter dondu. Arkadan geliyor beyler.
Arka
Ben Bay Şivas.
Çok iyisin.
Biliyorum.
Kaç lan bu?
Bura bura. Kaçmamış. Helal.
Vurdun mu burayı?
Murat mi?
Oğlum oradakilerin hepsi var ya, kaskeliği yok ha.
Aa, arka arka arka. Arka. Beyler. Buraya bakın bir.
Oğlum biz
Vurdum bayağı onu.
Ya ben galiba öldüm.
yine ekip
Ne oluyor lan?
iki ekip arasında nasıl kaldık?
Burada. Ya vuruyordum tam.
Oo
Tamam gitti o.
Hain owner ya.
manyak. Kim o?
Kardeşim ben onun canını bir bıraktım.
Kim o? Ya o ya, ya ha.
Bir, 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 bir.
Aa üstünüze şuradan da biri oynuyor. Fury'den.
Watch out!
Fury'e indi.
Ha fırına.
Açıkta kalacağız gibi Osman.
Çatıya çıkıyor bura.
Çıktı galiba. Nereye oynuyorsun oğlum öyle?
Help!
Arka arka. Lan hayır hayır. Kapıyı kapıyı aç. Kapıyı aç.
Oğuz abi de bir maç Buğra'da.
Ben devretmiştim ya buraya, ondan.
Saçmalık. Niye bana devredin?
Burada kalmış.
Ne bot adamsın ya Buğra.
Ya kardeşim atlama no birsin dedik.
Bir önüne bak artık ya. Önünü gör artık.
Ee ben niye alamadım o sırada bana?
Ya.
O kadar geç yükledi ki oyun.
Ya ayrı bir botluk sende.
Şimdi silah olmayan var mı?
Ya.
Galiba O P geldi.
Bunda var.
Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Ya arkadaşlar içeri oynamışsınız.
Ne oluyor lan?
Bana haber verin ya.
Bitti bura.
Ayıptır lo. Ya sen var ya ne
Birkaç kişi daha var ama içeride.
Ne yapacağım?
Help!
Yapma onu.
Marked a location.
Ya şurasını ya.
yapma ya.
Ya o adamlar pusuyor var ya, gelene kadar çıkan yok.
Öyle zaten.
Gelin beyler, ortaya açtım.
Baydım oranı.
Geliyorum ya.
Aa kilimi çal çaldı.
Sen kili çalan da ben baydım.
Adam yok. Normal bay adama çıkmıyor. Kill çekmeye çıkıyor.
Oynuyor muyum?
Aa son aşağıda aşağıda o. Kim abi gelsenize. Vurdun mu onu?
Kanka low. Bayağı low Buğra. Tek yer, tek yer, tek yer, tek yer.
Ö, ö, ö.
Bir canı var.
Yukarıda merdivende mi?
Hmm.
Basmıştır canını ama ha, dikkat et.
Marked a location.
Şurada şurada. Oğlum nerede bu aşağıda?
Nerede oğlum aşağıda? Dalga mı geçiyor abi adam?
Ya sen ciddi olamazsın ya. Yere yatmış beni bekliyor.
Tipe bak.
Beyler burada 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 geldi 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 geldi.
Help!
Lan oğlum ya şu silahı bırakma elinden.
Bakman lazım abi.
İkisi de burada ver.
Bakmam lazım mı?
Biri sağ üstte, biri sol altta. Merdiven.
Adam yere yatıp tarıyor şaka gibi.
Abi.
Yere yatmış tarıyor adam.
Hmm.
Oynuyor abi.
Ben sağa açılacağım.
Bomba çekti ya.
Oynuyor mu? Oradan mı?
Ay bomba atma çıkıyor.
Önden mi oynuyor?
Bomba çıkıyor, bomba çıkıyor.
Abi sıkıntı.
Ne haber lan Owner?
Bekle bana bomba atıyorum.
Adam var galiba.
Biri baygın değil mi?
Atladı bu.
Adam galiba.
Ben de baydım, ben de baydım. Solu baydım.
Lan adam buradaymış.
Geliyorum dayan. Ne olur benim kilimi çekmeyin artık.
Baygını çektim.
Çalmayın artık.
Marked a location.
Bir düş. Yok sana yolladım ya.
Yok yok biri sıkıyordu da. Abi geldi.
Geldiler bu.
Tamam. Helal.
Bunu bırak. Bunu bırak.
Aa pardon abi pardon.
Help!
Ya nasıl bayamadım ya?
Alttan biri geliyor sanki.
Yo yo üstten üstten. Ben bir kitleyim.
Son bir zaten.
Sen ne bot adamsın be.
Hı hı, son bir son bir.
Ah be.
Lan!
Hayır.
Hayır ya.
Canı yoktu.
Nasıl bayamazsın Oğuz abi ya?
Aa bak Owner
Watch out!
Ya var ya oyun.
sana ekmek.
Lan
Watch out!
Owner ekmek ekmek.
Watch out!
Owner ekmek.
Oo, üç S atayım mı? üç S atayım mı? Neyse.
Allah'ım ne kötü oyuncularsınız ya.
Ya.
<laughs> Bir
Allah bir şey değil mi?
oğlum
mermi ayak.
Bu bu bir dakika.
Marked a
şimdi bir dakika.
Bur burada bot var.
location.
Murad'ım. Murad'ım orada bot var bak işaretledim.
<laughs>
Git onu vur. Owner'ım benim. Vur kar.
Adama var ya bir mermi attım o da ayağına.
Git abi.
Aa böyle bir şey yok ya.
Ah be owner'ım.
Marked a location.
Ha burada bir tane daha var. Tamam lan abartmayın onu da ben vurayım. Ya da şoförümüz alsın.
<laughs> Şoförümüz almasın ya.
Ya bana lazım değil.
Şoför al.
Bak ya.
Tamam fazla şey yapmayın.
Benzin bastım.
Ha gel lan gel.
Bota indim ya. Bu vizyonsuzluk ne?
Oo bir tane daha gel. Bir tane daha.
<laughs> Videosuzluk ne alakası var
Bak bak bak.
Ya peki hiç ses vermemesi.
ya?
Aynen hiç he.
<laughs> La yamyam gibi alıyorsunuz killleri. Niye bir de ses mi veriyor? <laughs>
Ya var ya Onur'um bir şey demiyorum ya.
Osman'ı görmüyor mu? Tık yapıyor.
En az iki.
Biri uçuyor sanki. Sağda sağda uçuyor.
Nereye kaçıyor?
Nereye kaçtı lan?
Biri içeri. Ne oldu lan?
İçeriler ya ikisi.
İçeride içeride aynen.
Bomba atıyor, bomba atıyor. Durma.
Bunlardan hariç de var, ben size diyeyim ben.
Var var.
Atmayın bombayı, gelmiyoruz oraya işte.
Aşağıda var galiba.
Bir tane çekmiş, bir tane bomba çekmiş. Adam bak sadece bomba çekiyor ya.
Bırak. Oğlum beyler beyler beyler.
Yapma.
Ya var ya.
Ya oğlum saçma mı?
Yaz.
Çıkmadı adam he.
Bir dakika. A, e, şey W
Araç gel lan, araç gel,
Araba araba.
hangisiydi?
araç gel.
Araba geldi.
Lan.
Hayır lan. Durdu ha. Nereye durdu?
Oğlum nereye gittin cidden? Durmadı lan, devam etti.
Allah Allah.
Ya var ya bir şey.
Arabayı alıp gelir misiniz? Kim var arkada?
Gidelim ya.
O durmuş durmuş durmuş.
Nerede?
Nerede?
Önümde.
Benim karakter yavaşlıyor be.
Aşağıda mı?
Nerede bro? Haber ver. İnfo ver. <laughs>
Marked a location.
yirmi yedi saniyem var ya.
Bilmiyorum, ileriye doğru süzüldü.
Süzüldü mü? Boş ver ya. Garajda araç var bu ara.
İleriye doğru süzüldü. Var mı? Okey, geliyorum.
Aa durmuş lan.
Aa, gö- ileride lan.
Vurdum vurdum. Pinkli vuruyorum var ya. Oyunum çok pinkli şu an.
Aha.
Abi bence de
Evet.
Aha.
Çok iyi oynadın.
oyna da. Nasıl başaracağız? Toros.
Harika oynadın. Heh.
Bu ne abi, bir şey oluyor bana ya.
Ben şey yapacaktım ya. Ne oluyor oğlum? Başım dönüyor.
Şurada, şurada abi.
Marked a location.
Bilmiyorum şu an bilgisayar ses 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 geliyor.
Vur lan.
Oy ya. Lan bro.
Bak solunuzda solunuzda şu adamı görün.
Lan adam varmış.
Marked a location.
Çek çek çek.
Çektirme abi, kaldırması var.
Tamam aldım aldım.
Alın beni al.
Aldık. Lan bro. bir ve üç atıyordum araca. Gittin son kili çaldın ya. Acımasızca.
Kanka o adamlara ben ne headshotlar vurdum var ya ilk başta.
Ya Grozal'e sıktım kardeşim. Ne
Vallahi
Sabah akşam.
alaka?
bilmiyorum yani. En, en iyisi sizsiniz. Tamam. Takımda
Marked a
Evet.
kendi kalkan kalın
location.
<laughs>
var.
Benim abi bu arada söyleyebilirsin.
Ben bir şey yapmadım.
P doksan.
Okey okey.
Ne adam oğlum? Var yüzde yüz bak, yüzde yüz eminim.
Buradalar abi burada.
Watch out!
Orada mı? Emin miyiz?
Araba araba arkada arkada.
Bak ben dedim onlar hospitaldan geldi.
Aynen kardeşim, kesin sen demişsindir.
Nerede gülüm?
Sol.
Nerede?
Ya sus lan öyle.
Info info. Arabada mı ha? Vurun.
Bir iki bir
Kaldı.
Bir tane daha var, doğru bak, bir tane daha var.
Canları yok, canları
Şaka mı ya?
Marked a
Şaka mı ya?
yok lan. Bir tane daha var.
location.
Abi öyle bir yerde kaldım ki.
Abi öyle bir yerde çarptın durdun ki yani var ya, helal olsun ha.
Kanka.